Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta nasıl e, büyülü kitap basılır zırh setinize ve kılıçlarınıza. Bugün size onu tanıtacağım. E, bilmeyenler için söylüyorum. Ya, yani yapıyorum bunu. Şu ağacı bir kırayım da. Şimdi bunun için bir tane hafif hasarlı örs yazın ay şeylere. Buraya bakın. Hepsi yazıyor ya. Oraya bakın. Böyle bir örs lazım. Yani normal örs de alabilirsiniz siz. Şimdi benim sandığımda bayağı bir eşya var. Örsü at şuraya. Heh. Ben bu eşyaları alıyorum. Tabi bilgisayardaki gibi oynamıyorum ben. Yani bilgisayardaki gibi oynuyorum ama bilgisayarda oynamıyorum ben şu an. Telefondan oynuyorum. Şimdi ee, gelin buraya. Ateş boyutu. Mesela kılıca basabiliyor muyum? Evet. Büyü maliyeti iki veriyor ama bu keskinlik beş. Bu daha güçlü. Tamam, şimdi zırhımıza ne basacağımız için bir tane büyülü kitap alalım. Şuradan patlama koruması, ateş koruması dört. Ateş koruması dört alalım mesela. Yumuşak düşüş. Yumuşak düşüş şeye. Şimdi ateş korumasına pantolona dikenler, patlama koruması, evet. Patlama korumasında şey, atılan cisim koruması nereye olacak? Derin koşucu diyor. Keskinlik var burada. Burada geri kalanları zaten şey koruma, ateş koruma. Ateş koruması da olsun kaska. Şimdi örsün, örse gelin. Şimdi elmas kask. Ee, neydi bu? Ateş koruması dört. Tamam. Şimdi de vücudumuza yani e, demir elmas zırhı. Bu da sekiz veriyormuş. Hemen pantolonla basalım. Elmas bacak zırhı. Ee, ateş korumasıymış.
Böyle gördüğünüz gibi böyle büyü bastık. Bakın. Sadece bunu almalısınız. Hafif hasarlı örs yazın. Ee, zaten çıkacaktır. Şimdi e, bu kadar. Şimdi bu kitapları atalım. Ee, bir tane şey alabilirsiniz. D I. Ondan sonra ok. Ne bileyim, büyülü elma. Büyülü elma için şey doğaya gelin. Şurada bahçe gibi şeyler var ya. Oraya girin. Şuradaki tohuma tıklayın bakın. Şuraya tıklayın, burada bir sürü envai çeşitli e, tohum var. Burada büyülü elma var gördüğünüz gibi. Bakın ben aldım. Game mode'dayken bir sürü elma yiyebiliyorum ve ben de şu anda elma, büyülü elma bana güç verdi. Altın büyü, büyülü ve altın elma. Yani böyle bir mod yapmak istiyorsanız, yani modsuz bu. Yani hiçbir mod yüklemedim. Minecraft'ın ayarlarıyla da değil. Zaten giyelim bakayım zırhı. Herhalde ee, giysene şey. Heh. Ben de bazen böyle oluyor. Gördüğünüz gibi şeye de yaya da ne basalım? Ee, bence yaya da ha, alev basalım. Alev buldum. Niye vermedi? Alevli büyülü kitap. Abi şu an hangisini alacağım? Ha, alev. Alevli şeye basacağız. Bakın. Ee, kılıca ya da yaya alev basarsanız şey oluyor. Böyle. Ee, neydi? Alevli ok atıyor. Ben de zaten şuraya karşınıza bir tane yaratık koyayım. Ben doğru söylüyorum. Ve bu gerçek yani. Bakın. Alevli şeye bastım oka. Bakın gördüğünüz gibi yakan bir tane ok atıyor gördüğünüz gibi. Bakın. Ok yandı. Bakın.
Okun yanını görüyorsunuz. Yanağına bir yak, yanan bir ok ok atıyorsunuz. Yani hiçbir mod değil. Hiçbir modla yapmadım. Yani bu mod zaten Minecraft'ta mod yüklediğinizde bunları şöyle bir dizelim. Ama tabii ki de kılıç yakmaz. Kılıcı alev bas, basılmıyor. Keskinlik beş. Keşke arkadaşlar Minecraft'ta şöyle bir şey olsa. Sula elimize eşya alsak ya. Ben böyle bak. Meşale alırım bak. Alamıyorum. Siz şey de alabilirsiniz. Ee, kalkan mesela. Yani videomuz da bu kadardı. Ben eşyaları atıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman hepinize görüşürüz. Yani bay bay.